Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumurtasız ve ekmeksiz harika dağılmayan köfte yapıyoruz. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yapılışına geçelim. Bugün köfteyi eşim yapmak istedi. Evet, kendisi ilk olarak kıymamıza küp küp doğradığı soğanlarımızı ekleyeceğiz. Küp küp soğanlarımızı doğruyor. Kendisi bu şekilde doğramayı tercih etti. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. İlk olarak soğanları küp küp doğruyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir püf noktası vereyim. Soğanlarınızı eğer rendeden geçirip veya robottan geçirip kıymaya eklemek isterseniz muhakkak robottan ve rendeden geçirdikten sonra soğanların suyunu sıkıp o şekilde etinize, kıymanızı ekleyin. Eğer suyunu sıkmadan eklerseniz arkadaşlar, çünkü soğanın suyu acı bir tat ve kötü bir koku bırakabilir yemeklerinizde. Bunun için arkadaşlar eğer siz böyle doğramayıp rondodan veya işte rendeden geçirmek isterseniz dediğim gibi soğanlarınızın suyunu sıkıp öyle etinize, yemeğinize ekleyin arkadaşlar. Eşim soğanlarını bu şekilde doğramayı tercih etti arkadaşlar. Gayet de küçük küçük doğradı, küp küp. Çok fazla suyunu da çıkarmadı. Çok fazla büyük de bırakmadı. Bu şekilde doğruyor. Evet, doğradığı soğanları güzelce kıymasına ekledi arkadaşlar. Ardından yoğurma işlemine başlayacak ve diğer malzemeleri içine ekleyeceğiz arkadaşlar. Eşim böyle tamamen hamur kıvamı almasını istedi ve o yüzden böyle çok fazla yoğurmaya başladı. Daha fazla yoğuracak ve bu aşamada benden malzemelerini isteyecek. Teker teker tüm malzemelerini ekleyeceğiz arkadaşlar. İlk olarak 2 yemek kaşığı salça ekliyoruz. Siz kendi damak tadınıza göre artırabilir veya eksiltebilirsiniz. Şöyle bir 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz arkadaşlar. Evet. Eşim hala yoğurmaya devam ediyor. Bu aşamada da baharatlarını ekleyeceğiz. Baharatlarını da siz kendiniz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Eşim hamur kıvamında gelecek kadar kıymayı yoğurdu. Böyle daha lezzetli ve daha dağılmayan bir köfte olacağını söylüyor. Şimdi arkadaşlar tuz ekledim. Ardından karabiber ekliyoruz. Ardından kırmızı toz biberimizi ekliyoruz. Kimyon. Kimyonu fazla eklemeyin arkadaşlar. Çünkü kötü kokabilir. Ben sadece şöyle bir çay kaşığının yarısı kadar ekledim. Siz de kendi damak tadınıza göre artırabilir, eksiltebilirsiniz dediğim gibi. Biraz da kekik ekleyeceğim ve eşim yoğurmaya devam ediyor.
Dediğim gibi arkadaşlar yumurtasız ve ekmeksiz dağılmayan köfte yapıyoruz. İçinde sadece baharat ve soğan var. Soğan daha lezzetli olması için ekledik. Baharatları da aynı şekilde. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir kavanoz kapağının içerisine buzdolabı poşeti yerleştirerek kıymamızı kavanoz kapağına iyice yayıyoruz arkadaşlar. İyice kapağın içinde şeklini alana kadar kıymamızı dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyor eşim. İyice bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde hem kalınlığı çok ideal oluyor hem de şekli gerçekten çok güzel oluyor. Dağılmadığı için de çok güzel görünüyor. Ben de eşime şu an yardım ediyorum arkadaşlar. İkimiz birlikte bu şekli vereceğiz. Bakın gördünüz mü ne kadar güzel bir şekil oldu ve dağılmıyor gerçekten. Bu arada arkadaşlar tavama yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Üzerine diziyorum arkadaşlar kıymamızı. Hazırladığımız köftelerimizi güzelce tavamıza dizeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapağın içine yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra tavamızı alıyoruz. Bu işlemi kıymam bitene kadar devam ettireceğim. Arkadaşlar bu aşamada ocağa götürmüyorum tavamı. Çünkü kızgın tava olmasın. Köftenizi koyduktan sonra altını açabilirsiniz. Çünkü ani çok kızgın tavaya köfteyi atarsanız sadece dışı pişer ve içi pişmez arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi köftelerim hazır. Son bir iki köfte daha çıkar buradan. Ardından pişirme işlemine geçeceğiz. Ama bu aşamada dediğim gibi arkadaşlar böyle bir kavanoz kapağında siz de köftelerinizi yapabilirsiniz. Hem çok şekilli oldu gerçekten hem de kolay ve pratik oldu. Daha küçük bir kapak kullanabilirsiniz veya daha büyük bir kapak da kullanabilirsiniz. Biz bu boyda kullanmayı tercih ettik. Ve arkadaşlar bu şekilde piknik için de bu şekilde köfte hazırlayabilirsiniz. Porsiyonluk olarak da hazırlayabilirsiniz misafirleriniz için. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Evet arkadaşlar köftelerimizi hazırladık ve bitti. Size şöyle daha yakından göstereyim. Evet bakın çıkarıyoruz poşetten. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay ve güzel oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar patates kızartması yapacağız yanında. Onları tuzlu suda bekletiyorum daha çıtır olmaları için. Köftelerimiz de hazır. Ocağa geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ocağımızın altını yakıyoruz. Evet köftelerim yavaş yavaş pişmeye başlayacak arkadaşlar. Dediğim gibi Eğer tavamızı kızdırıp köfteyi içine bıraksaydık o zaman arkadaşlar sadece çok dışı kızdığı için köftemizin de tava kızdığı için köftelerimizin sadece dışı kızaracaktı. İçleri pişmeyecekti. Ama bu şekilde tavayla birlikte ateşi verdiğimiz zaman idareli ve içi dışı ortası tamamen pişmiş olacaktı arkadaşlar. Pişmiş olacak arkadaşlar. Zaten şimdi size göstereceğim nasıl olduğunu. Daha fazla kızarmış seviyorsanız arkadaşlar içiyle dışını pişirdikten sonra şöyle yüzünü biraz daha kızartıp istediğiniz yine görüntüyü elde edebilirsiniz. Böyle dediğim gibi yarım çay bardağı kadar tavama yağ aldım. Şimdi yağlarımın üstüne köftelerimi dizip kızartmaya başlayacağım arkadaşlar. Zaten şu an gördüğünüz gibi yavaş yavaş köftelerim kızarmaya başlıyor. Size her aşamasını teker teker göstereceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten köftelerimiz dağılmadı. Ve bunun tek tek tüm aşamalarını çektim sizler için. Evet arkadaşlar, köftelerim kızarmaya başladı. Kontrollü bir şekilde arkalarını, üstünü kontrol ederek pişireceğim arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Tam pişmemiş. Biraz daha bekleyecek arkadaşlar bu. Dediğim gibi arkadaşlar kızgın tavamız olsaydı o yüzü tamamen pişmişti ve içi çiğ kalacaktı. O yüzden ben bu şekilde pişirmeyi tercih ediyorum. Fazla kızarmasını istiyorsanız arkadaşlar içini pişir, iç üst dışını içini idareli pişirdikten sonra yüzünü biraz daha kızartabilirsiniz. Kendi damak tadınıza göre. Bakın arkadaşlar burası pişti. Şimdi çevireceğim. Bunların içlerinin pişmesini sağlayacağım arkadaşlar. Ardından da en son yüzüne kızarıklık bırakacağım. O şekilde pişireceğim. Yüzü kızarmış olsun diye arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar patateslerimi dilimlemiştim, doğramıştım ve tuzlu suya bırakmıştım. Tuzlu suya bırakmamın sebebi patateslerim daha çıtır ve daha lezzetli olması. Bu aşamada patateslerimi de getirip kızartacağım ve ikisinin birlikte pişmesi sıcak bir sunum yapmamı kolaylaştıracak. Evet, şu an zaten köftelerim yavaş yavaş pişmeye başladı. Ben bu arkada hemen patateslerimi kızartacağım. İkisinin aynı anda pişmesi benim işimi daha da kolaylaştıracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patateslerimi tencereme ekledim. Bu aşamada da köftelerim arkadaşlar bakın hiç dağılmadan pişiyor. Gördüğünüz gibi. Yağ salçası tamamen orantılı oldu. Siz salça eklemeyebilirsiniz arkadaşlar. Veya daha fazla ekleyebilirsiniz. Kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biz 2 yemek kaşığı kadar kullandık.
Evet, bir tane kontrol edelim arkadaşlar. Bakalım pişti mi? Biraz daha beklesin. Tam pişmemiş. Bu şekilde kızartıyorum arkadaşlar. Bu şekilde içi de pişmiş olacak, dışı da pişmiş olacak. Ayrıca dağılmadı. Çok da lezzetli oldu arkadaşlar. Patateslerim de kızarmaya başladı. Dediğim gibi çok güzel sıcak bir sunum yapacağız arkadaşlar. Köftelerim gördüğünüz gibi her aşamasını arkadaşlar teker teker görmeniz için çektim. Şu anda bakın hiç dağılmadan iyice kızarıyor. Salçası, yağı gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Şimdi biraz sonra tekrar kontrol edeceğim ve çevireceğim arkadaşlar. Evet, bakalım tekrar. Nasıl oldu? Evet, bakın şu an kızardı. Ve arkadaşlar ayrıca içi de tamamen pişmiş oldu. Bu şekilde pişirirseniz arkadaşlar içi kesinlikle çiğ kalmayacak. Bakın. Şimdi arkadaşlar kızartma işlemine geçtim. Şu an içini dışını tamamen pişirdim ve şu an sadece kızartıyorum arkadaşlar. Her yeri eşit bir şekilde pişmiş olacak köftelerimizin. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 2-3 kere çevirmeme rağmen kesinlikle köftelerim dağılmadı. Yanmadı da, gördünüz mü? İdareli, yağı da yanmadı, kendi de yanmadı. Çok idareli bir şekilde pişirdim arkadaşlar. Dediğim gibi mangal için de bu şekilde hazırlayıp porsiyonluk götürebilirsiniz. Bir gün önceden buzdolabında bekletip donmuş bir şekilde götürüp orada açabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar arkasını kontrol ediyorum ve sunuma hazır hale geldi köftelerim arkadaşlar. Şöyle tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi hem kızardı, harika bir görüntüsü var. Yağı salçası tamamen orantılı. Şimdi sunumuma geçebilirim arkadaşlar. Yağımız da yanmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dağılmayan muhteşem bir köfte yaptık. Ve yanında da patates kızartması. Diğer videolarıma göz atmayı unutmayın.